Türk İstiklali'ni, Türk Cumhuriyeti'ni ilelebet muhafaza ve müdafaa etmektir. Mevcudiyetinin ve istikbalinin yegane temeli budur. Bu temel senin en kıymetli hazinendir. isteyecek. Dahili ve harici fethahları olacaktır. Bir gün istiklal ve cumhuriyeti müdafaa mecburiyetine düşersen vazifeye atılmak için içinde bulacağın vaziyetin imkan şeraitini düşünmeyecek. tezahür edebilir. İstiklal ve Cumhuriyeti'ne kast edecek düşmanlar. Bütün dünyada emsali görülmemiş bir galibiyetin mümesili olabilirler. Cebren ve İhli ile Aziz Vatan'ın bütün kaleleri zapt edilmiş. bir bir işgal edilmiş olabilir. Bütün bu daha ilim ve daha vahim olmak üzere memleketin dahilinde iktidara sahip olanlar gaflet ve ve hatta hıyanet içinde bulunabilirler. sahipleri, şahsi menfaatlerini müstevlilerin siyasi emelleriyle tevhid edebilirler. Millet farklı zaruret içinde Arap ve Bitap düşmüş olabilir. Ey Türk istikbalinin evladı! Işte bu ahval ve içinde dahi vazifen Türk İstiklal ve Cumhuriyeti'ni kurtarmaktır